Melekçe, bu gacılar darpaneden gelirler galiba. Tak tak bitiremezler parayı. Şunlara kavun bir selam verin. Kavun girdi beynime, kavun çekti nefsime. Altı üstü bal kavunu, önlüde arkalı şah kavunu. Ah. Oh. Toplaya koklaya seç kavunu. Ulan karılar nasıl sikali saçıyor be. Ulan kimse gafdilemedi bir kapayıp şu sipariyi. Ulan dişi terminatör. Ne topluyorsun paraları? Bana saçlar kaçılar o paraları. Lan dili dili konuşma bak be. Sana ince saçacaklar. Pembe gacısı. Pembe gacısı. Verirsin o sipariyi. O gacılar çıkları bana saçtılar o paraları. Hayranımdırlar. Ay yaş keçi. Ne dediğini bilmesin herhalde. Neyine senin ayran olacak bunlar senin? Öyle demem efendim ben, be. Clark Cable gibi adam be. Clark Cable ha. Ulan o Clark Cable'ın kısmı sana uyar. Böyle de gerisi uymaz canım. Allah'ına yaşı. Sen kendin hala yakışıklı mı sanırsın lan? Ne yani? Yakışıklı değil mi? Ne? Sen en son ne zaman aynaya baktın? Çok merak ederim ha. Pembe gacı saklı galiba abi. Şu halime bak. Saçlar pişmaniye gibi bembeyaz olmuş. Alın açılmış. Gözlerinin altı torba torba. Bizden de geçer artık be. Aman sen bakma o kıskanç kaç be abi. Çekemez o seni. Kıskandığından öyle der be. Hala artist gibisin maşallah. Yok be menekşe. Pembe gacı saklı. Artık yaşlanmışım. Hiçbir kadın bakmaz bana. Olur mu ya? Kimin babası be? Kalk bir kahveye çıkalım. Gör bakalım bütün mahallenin gacılarının peşinde kuyruk oluyor mu olmuyor mu? He? Dur be Ferhat. Sen bu abimi bir kahveye çıkar. Pedi gacısı moral bozmuş abimi be. Ben şimdi onun moral düzeltirim. Baba hadi kalk kahveye çıkalım. Peki öyle olsun be çıkalım. Hadi hadi. <laughs> selam. Selam. Aleyküm selam. Oo, hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum Allah. Ferhat seninle bir şey konuşacaktım. Konuşalım Rıza. Hayırdır, Ne konuşuyor ki? Yunus Baba bize bir müsaade edersen Ferhat'la özel bir şey konuşacağız. Gel. Şşş. Bu bünyenin evladı bu bünyeden konuşmasını gizler mi hiç? Aklın alır mı senin? Salak işte baba. Salak. Bilmiyor ki. Ötlen bakalım Rıza. Ne yumurtlayacaksın? Merak ettim ha. Ferhat. Sen evlenmek istiyordun ya kardeşim. Ee? ez işte. Bu görmüş olduğun biricik kardeşin. Bir delikanlılık yapıp seni evlendirecek. Aa, <laughs> ciddi misin lan Rıza? Ayıpsın. Yalan dediğin şey bizim adresimizi bilmez kardeşim. Kardeşimsin sen benim. Aynen şıp diye evlendirecek seni bu kardeşim be. Allah <laughs> Allah. Bak şu Rıza'ya. Aferin. Aferin tabii. Bu Rıza kardeşinizi böyle hor görüp küçümsemeyin Yunus baba. Cüssemiz küçüktür ama emin Allah büyük işler için yaratılmışız be. <laughs> Vay be. İyi de lan Rıza. Sen bu pembe ablayı nasıl kandıracaksın? Hayatta sultanı vermez bana biliyorsun. Sultan almayacağım ki sana zaten. Almayacağım mı? Ya kim alacak? Olga. Olga'yı alacağım. Olga Dimitrova. O kim? Şey, e, cennet vatanımıza çalışmaya gelmiş acıcık ecnebi bir vatandaş. Ülkemize çalışma izni alabilmesi için sahte bir evlilik yapması lazım. Parayla. Git. Ben de adam yerine koyup dinledim bunu baba ya. Ferhat bir dinle be kardeşim. Ya kız görmeyeceksin. Sadece bir imza atacaksın o kadar. Bir yıl sonra boşanıp hop parayı indire kendi. <laughs> Rıza, sence bu dediğin şeyi kabul edecek kadar s**miyim ben? Doğru değilsin. Allah'ım ya. Hadi eyvallah o zaman. Salak. Be. Yunus baba sen ne dersin bu işe? Olga ile evlenir misin? Ben para için evlenecek adam mıyım? Sadece imza atacaksın. Kadını görmesen bile olur. Ha? Kadın çok çirkin herhalde. Kocasına göstermediklerine göre. Sence çirkin mi bu kız Yunus baba? Allah aşkına söyle. Aa. Bu Olga güzel kraliçesi falan mı? Onun gibi bir şey. Düşünsene Yunus baba. Formalik icabı da olsa böyle güzel bir kız karın olacak. <laughs> ben bu kızı karı diye koluma takarsam... ...hem de kaçtıktan çatır çatır çatlar. Ya. <laughs> ha şunu bileydin çatlar Yunus baba. Ortasından cart diye böyle efekli mefekli çatlar vallahi. <laughs> o zaman ne oturuyor? Kalk gidelim evlenelim şunla. Harbiden büyüksün Yunus baba. Dur ben bir telefon edeyim hemen geliyoruz diyeyim. Ha. Ulan pembe gacısı. Demek yaşlıyım ha ben. Demek kimse bakmaz suratıma. Görürsün sen. Hadi Kazım, geliyoruz biz. Ha evet. <laughs> girdiği anda. Vahduran bu durumu Evet Kız bir Sultan. De bir de kız bu Semra Hanım var ya. Bahadırız? Vallahi çok büyük karıdır ha. Çok takdir ediyorum. Bir soru sormanıza gerek kalmadı. Şimdi gerçekler zaten ortada. Gerçekler ortada. Fakat her bakış bakış çok da farklıdır. Puh, şu Bizim katliğim gelinleri gözünü gibi. bile açtırmaz ha. Kız ana, yani iyi bir şey mi yapar? Tabii çok iyi yapar. Lan biz kaynanalar olaraktan... ...a bu kadının eykilini diksek azdır kızı. Büyük kadın maşallah, canım benim. Yanlışım varsa düzelt abla ama... ...senin de kaynalıkta ondan aşağı kalır yanı yok maşallah. Ne yanlışı bebeğim? Doğrunun hassas usulü dersin valla. Baksana, zavallı Fatoş'a ne çileleri çektirir. Boş verin be sultan. Benim için kavga etmeyin. Kız seçu konuşma da sil bakayım o tavarı. Kontrol edeceğim sonra ha. Ona göresi. Bir tane ürümcek ağ kalmasın. Bundan sonra gel yerleri süpür haydi. Abla çok korkarım. Allah göstermesin. Düşüp ölecek fatoşum sandalyeden be. Lan düşerse düşsün. Yanındayım fatoşum. Düşsün ölsün. Sana yeni kara alırız lan. Sıfır kilometre. acınta. Daha ne istersin indi. Allah korusun. Tövbe tövbe. Ben aşığım Fatoşa be abla. Cık, sen aşık değilsin. Değilsin. Bak oğlum aşık olduğun zaman ben sana söylerim. Kızım. Senin şehrinden illallah yani. Allah'tan reva mı be senin bu kıza yaptıkların? Evet. Ee, vır vır da vır vır, vır. vır. Hayır, Aman be. Hadi Semra hadi. hanımı dinleyemedim sizi yüzünüzde. Tabii. Konuş ben sen canım. Konuş. konuş. Maşallah. Ne güzel Batır konuşur. Şey. Yani Çok güzel olarak. insansın. Gerçekten. Semra Hanım. Şahane. <gülüyor> <gülüyor> Ödümü kopardım be Ferhat. Allah seni ne yapmasın. Öyle bir de bire çıkılır mı? Ay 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 korkmuş mu benim Şanem, Ay ay yerim. Lan, bir dur anam gelecek. Şey. Ya bir öpeyim be Şanem, Kıdıdan öpeceğim ama. Allah Allah. Lan dur. Sürü sürü merkep civesi yapma bana. Anam görürse ikimiz de doğmalı kabak gibi oyar haberin olsun. Yarım saattir burada beklerim be yani. Yani bir öpücü hak etmedim ben. Doğru söylüyorsun. Hakikaten yarım saattir bekler misin benim Vallahi beklerim Şahane. Ağaç oldum burada. Hatta bak çiçek bile açtı bak. <laughs> Biraz daha beklesem meyve de verecektim ama sen geldin. Demek beklersin. O kadar çok mu seversin lan beni? Severim tabii yarım saat ne ki Şahane? Gerekirse bir ömür boyu beklerim seni be!